Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Yozgat ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ayrıca Türkiye'de ne kadar Yozgatlı yaşıyor ve Yozgatlılar en çok hangi illerde bulunuyor inceleyeceğiz. on dört Çandır. Çandır Yozgat'ın en küçük ilçesidir. Nüfusu dört bin üç yüz seksen beş. Geçen sene ilçede nüfus kırk dokuz kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde bir virgül on iki. Çandır nüfus büyüklüğü bakımından tüm Türkiye'deki ilçeler arasında dokuz yüz yirmi dokuzuncu sırada. Sağ taraftaki tabloda Türkiye'de Çandır nüfusunda kayıtlı kaç kişinin olduğu ve bu kişilerin en kalabalık olduğu illeri görüyoruz. Buna göre tüm Türkiye'de ikamet eden on yedi bin üç yüz yetmiş bir kişinin nüfusu Yozgat Çandır'a kayıtlıdır. Bu kişilerin en kalabalık oldukları yer ise Kayseri. Komşu Kayseri'de beş bin elli dokuz Çandırlı yaşıyor. Ardından Yozgat geliyor dört bin iki yüz kırk bir ile. Devamında iki bin yedi yüz seksen iki ile Ankara, bin altı yüz elli bir ile İstanbul, dört yüz kırk bir ile Antalya geliyor. on üçüncü sırada Yeni Fakılı var. İlçede nüfus beş bin doksan beş. Geçen sene nüfus iki yüz seksen sekiz kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise yüzde beş virgül altmış beş. Oranca Yozgat'ta nüfusu en çok azalan ilçe olmuş. Türkiye'deki Yeni Fakılıların toplam sayısı yirmi dört bin sekiz yüz elli birdir. Bu kişilerin en kalabalık oldukları yer Ankara altı bin üç yüz on bir ile. Ardından Kayseri geliyor beş bin beş yüz seksen yedi ile. Yozgat ise ancak üçüncü sırada kendine yer bulabilmiş beş bin yüz kırk bir ile. Devamında iki bin dört yüz elli yedi ile İstanbul, yedi yüz sekiz ile İzmir geliyor. Yeni Fakılı yoğun göç veren ilçelerden. on ikinci sırada Aydıncık var. Aydıncık ilçesinde nüfus dokuz bin altı yüz doksan altı. Geçtiğimiz yıl ilçede nüfus beş yüz on iki kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise yüzde beş virgül yirmi sekiz. Orana göre geçen sene Yozgat'ta nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Tüm Türkiye'de ikamet eden kırk üç bin yedi yüz on sekiz kişinin nüfusu Yozgat Aydıncık'a kayıtlıdır. Bu kişilerin en kalabalık olduğu yerde Ankara, yirmi bin üç yüz kırk dokuzla, Yozgat'ta ise dokuz bin sekiz yüz otuz dört Aydıncıklı var. Devamında dört bin yüz kırkla Bursa, iki bin altı yüz elli iki ile İstanbul ve bin beş yüz yirmi iki ile komşu Çorum geliyor. on birinci sırada on bin seksen nüfusuyla Kadışehri var. Kadışehri'nde nüfus geçen sene beş yüz otuz iki kişi azalmış. Kadışehirlilerin toplam sayısı elli bin beş yüz yirmi bir. Burada da ilk sırada Ankara yer alıyor on dört bin yüz yirmi bir ile. Devamında on bin yüz seksen altı ile Yozgat, dokuz bin dokuz yüz doksan bir ile İstanbul, üç bin iki yüz kırk dokuz ile Bursa ve üç bin yüz kırk altı ile Kocaeli geliyor. onuncu sırada Saraykent var. Saraykent'te on bir bin üç yüz altmış dokuz kişi ikamet ediyor. Geçen sene ilçenin nüfusu dört yüz elli dokuz kişi azalmış. Toplam Saraykentli sayısı otuz iki bin dört yüz otuz sekiz. Nihayet Yozgat burada ilk sırada on üç bin iki yüz doksan dokuz ile. Devamında sekiz bin altı yüz altmış dört ile Ankara, üç bin yüz yirmi ile İstanbul, iki bin dört yüz beş ile İzmir ve sekiz yüz dört ile Bursa geliyor.
Yozgat'ın dokuzuncu büyük ilçesi Çayıralan'dır. İlçenin nüfusu on iki bin elli dört. Geçtiğimiz yıl nüfus dört yüz yedi kişi azalmış. Toplam Çayıralanlı sayısı kırk altı bin üç yüz elli beş. Çayıralanlıların en kalabalık oldukları yer Yozgat, on iki bin beş yüz seksen dört ile. Ardından komşu Kayseri geliyor, dokuz bin dört yüz elli yedi ile. Liste dokuz bin yüz doksan dört Ankara, altı bin yüz beş İstanbul, bin iki yüz seksen yedi İzmir şeklinde sürüyor. sekizinci sırada Şefaatli var. Şefaatli'de nüfus on dört bin yüz seksen dört. Geçen sene ilçede nüfus dört yüz on kişi azalmış. Türkiye'deki toplam Şefaatlili sayısı yetmiş dört bin altı yüz altmış dokuz. Şefaatlilerin tercihi Ankara olmuş yirmi altı bin otuz üç ile. Devamında Yozgat geliyor on yedi bin sekiz yüz beş ile. Ardından sekiz bin üç yüz altmış yedi ile İstanbul, yedi bin sekiz ile Kayseri ve bin sekiz yüz yirmi sekiz ile İzmir geliyor. yedinci sırada Çekerek var. Çekerek'te on sekiz bin dört yüz bir kişi ikamet ediyor. Geçen sene ilçede nüfus üç yüz sekiz kişi azalmış. Toplam Çekerekli sayısı doksan iki bin dört yüz beş. Çekerek'te yoğun göç veren yerlerden. En kalabalık oldukları yer otuz bin yedi yüz kırk yedi ile Ankara. Ciddi bir Çekerekli varlığı da İstanbul'da var, yirmi dört bin dokuz yüz altmış bir ile. Yozgat ise üçüncü sırada yer alıyor, yirmi bin dört yüz seksen sekiz ile. Devamında iki bin beş yüz doksan yedi ile Bursa, bin üç yüz yetmiş ile Kocaeli geliyor. altıncı sırada tam otuz bir bin nüfusuyla Sarıkaya var. Geçen sene nüfus sekiz yüz altmış altı kişi azalmış. Türkiye'de toplam yüz beş bin beş yüz elli altı kişinin nüfusu Yozgat Sarıkaya'ya kayıtlıdır. Bu kişilerin en kalabalık oldukları il Yozgat, yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz ile. Ardından İstanbul geliyor, yirmi dört bin dokuz yüz on sekiz ile. Bir o kadar Sarıkayalı da Ankara'da var, yirmi dört bin beş yüz doksan dokuz ile. Devamında altı bin yedi yüz yetmiş bir ile Kayseri, üç bin yedi yüz on üç ile İzmir geliyor. Sarıkayalılar Yozgat, İstanbul ve Ankara'ya neredeyse eşit şekilde dağılmışlar. beşinci sırada otuz üç bin altmış dokuz nüfusuyla Yerköy var. Yerköy'de nüfus üç yüz sekiz kişi azalmış. Türkiye'deki toplam Yerköylü sayısı doksan yedi bin dokuz yüz yirmi yedi. Yerköylülerin de tercihi Ankara olmuş, otuz yedi bin dokuz yüz dört ile. Yozgat'ta ise yirmi üç bin üç kişinin nüfusu Yerköy'e kayıtlı. Devamında sekiz bin elli yedi ile İstanbul, üç bin dört yüz doksan dört ile komşu Kırıkkale, tam üç bin ile bir diğer komşu Kırşehir geliyor. Dördüncü sırada Boğazlayan var. Yozgat Boğazlayan'ın nüfusu otuz dört bin altı yüz yetmiş. Geçtiğimiz yıl nüfus dört yüz beş kişi azalmış. Toplam Boğazlayanlı sayısı doksan yedi bin sekiz yüz yetmiş beş. Boğazlayanlıların en kalabalık oldukları yer Yozgat, yirmi dokuz bin dört yüz on üç ile. Ardından komşu Kayseri geliyor, yirmi altı bin dört yüz otuz iki ile. Devamında on iki bin yüz beş ile İstanbul, on bir bin iki yüz doksan dört ile Ankara ve iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz ile İzmir geliyor.
Yozgat'ın üçüncü büyük ilçesi Akdağmadeni'dir. İlçede nüfus otuz dokuz bin yedi yüz elli sekiz. Geçtiğimiz yıl Akdağmadeni'nde nüfus bin seksen dört kişi azalmıştır. Miktarca Yozgat'ta nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Tüm Türkiye'de ikamet eden yüz on beş bin doksan üç kişinin nüfusu Yozgat Akdağmadeni'ne kayıtlıdır. Bu kişilerin otuz altı bin yedi yüz on beşi Yozgat'ta, otuz bir bin dört yüz altmış biri Ankara'da, on bir bin yüz biri İstanbul'da, dokuz bin üç yüz doksan biri Bursa'da, altı bin yüz doksan ikisi ise İzmir'de ikamet ediyor. İkinci sırada Sorgun var. Sorgun merkezin ardından en büyük ilçe. Nüfusu seksen bin doksan beş. Geçtiğimiz yıl nüfus beş yüz yirmi üç kişi azalmış. Türkiye'deki toplam sorgunlu sayısı iki yüz beş bin yedi yüz elli altı. Sorgun çok ciddi göç vermiş ilçelerden. Sorgunluların en kalabalık oldukları yer başkent Ankara yetmiş beş bin altı yüz kırkla. Yozgat'ta ise yetmiş bir bin iki yüz otuz yedi sorgunlu yaşıyor. Devamında yirmi bin beş yüz seksen bir ile İstanbul, dört bin dört yüz elli dokuz ile Antalya ve dört bin otuz yedi ile İzmir geliyor. Yozgat'ın en büyük ilçesi yüz dokuz bin üç yüz beş nüfusuyla merkezdir. Tüm diğer ilçelerde olduğu gibi burada da nüfus azalmış. Geçen sene Yozgat'ta nüfusu miktarca en çok azalan ilçe olan merkezin nüfusu bin üç yüz on beş kişi düşmüş. Tüm Türkiye'de ikamet eden iki yüz otuz altı bin iki yüz yirmi bir kişinin nüfusu Yozgat merkeze kayıtlıdır. Bu kişilerin en kalabalık oldukları yer Yozgat değil Ankara. Ankara'da doksan yedi bin sekiz yüz yetmiş dokuz, Yozgat'ta ise altmış sekiz bin dört yüz seksen sekiz kişinin nüfusu Yozgat merkeze kayıtlıdır. Devamında on beş bin üç yüz on üç ile İstanbul, yedi bin dört yüz doksan yedi ile İzmir ve yedi bin dört yüz seksen iki ile Antalya geliyor. Yozgat merkez nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin iki yüz yirmi birinci ilçesidir. iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Yozgat'ın toplam nüfusu dört yüz on üç bin yüz altmış birdir. Geçen sene ilde nüfus toplamda yedi bin beş yüz otuz sekiz kişi azalmıştır. Nüfusun azalış oranı ise yüzde bir virgül yetmiş dokuz. Yozgat nüfus büyüklüğü bakımından tüm iller içinde kırk sekizinci sırada. Yozgat'ta yaşayan kişilerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. Yozgat'ta ikamet eden üç yüz elli bin dokuz yüz altmış üç kişinin nüfusu Yozgat'a kayıtlıdır. Ardından Kırşehirliler geliyor. yedi bin sekiz yüz doksanla. üçüncü sırada Kayserililer var. dört bin üç yüz yetmiş dokuzla. dördüncü sırada Sivaslılar var. üç bin kırk sekizle. beşinci sırada ise Çorumlular var. iki bin yedi yüz kırk dörtle. Liste iki bin üç yüz bir Tokatlı, bin dokuz yüz dokuz Kahramanmaraşlı, bin yedi yüz otuz iki Ankaralı, bin beş yüz kırk dokuz Konyalı ve bin dört yüz doksan üç Şanlıurfalı şeklinde sürüyor. Devamında bin üç yüz doksan iki ile Nevşehirliler, bin iki yüz otuz ile Adanalılar, bin iki yüz yirmi altı ile Kırıkkaleliler, bin yüz elli üç ile Samsunlular, bin kırk beş ile Malatyalılar, dokuz yüz altmış sekiz ile Erzurumlular, sekiz yüz seksen iki ile Hataylılar, sekiz yüz altmış bir ile Mersinliler, sekiz yüz elli üç ile Diyarbakırlılar ve sekiz yüz sekiz ile Adıyamanlılar geliyor.
Tüm Türkiye'de ikamet eden bir milyon iki yüz kırk bin yedi yüz elli altı kişinin nüfusu Yozgat'a kayıtlıdır. Yozgatlılar bu alanda tüm iller arasında yirmi sekizinci sırada yer alıyor. Buna göre Türkiye'de ikamet edip nüfusu Yozgat'a kayıtlı olup Yozgat'ın dışında yaşayan Yozgatlıların toplam sayısı sekiz yüz seksen dokuz bin yedi yüz doksan üçtür. Yani Yozgatlıların yüzde yetmiş biri Yozgat'ın dışında yaşıyor. Yozgatlıların nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre nüfuslarının sıralaması ise şöyle. En çok Yozgat merkezliler var, iki yüz otuz altı bin iki yüz yirmi bir ile. İkinci sırada Sorgunlular, üçüncü sırada Akdağmadenliler, dördüncü sırada Sarıkayalılar, beşinci sırada Yerköylüler var. Altıncı sırada Boğazlayanlılar, yedinci sırada Çekerekliler, sekizinci sırada Şefaatlililer, dokuzuncu sırada Kadışehirliler ve onuncu sırada Çayıralanlılar var. Liste Aydıncıklılar, Saraykentliler, Yenifakıllılar ve son sırada yer alan Çandırlılar şeklinde sürüyor. Yozgatlıların Yozgat dışında en kalabalık oldukları iller ise şu şekilde. İlk sırada başkent Ankara var. Ankara'da ikamet eden üç yüz doksan altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz kişinin nüfusu Yozgat'a kayıtlıdır. Ankara'daki Yozgatlı sayısı Yozgat'taki Yozgatlı sayısından bile fazla. Ardından İstanbul geliyor yüz elli bir bin üç yüz yetmiş dokuz ile. Üçüncü sırada Kayseri var yetmiş bir bin dokuz yüz on altı ile. Dördüncü sırada İzmir var otuz altı bin sekiz yüz doksan beş ile. Beşinci sırada ise Bursa var otuz dört bin iki yüz elli ile. Liste yirmi altı bin beş yüz yetmiş beş Antalya, on beş bin dört yüz dokuz Kocaeli, on bir bin beş yüz altmış dokuz Kırıkkale, dokuz bin yüz yetmiş yedi Tekirdağ ve sekiz bin yüz seksen altı ile Muğla şeklinde sürüyor. Ardından sekiz bin on dört Yozgatlı ile Kırşehir, yedi bin yedi yüz otuz bir ile Konya, altı bin altı yüz seksen sekiz ile Mersin, altı bin altı yüz yetmiş beş ile Balıkesir, beş bin sekiz yüz kırk ile Aydın, beş bin yedi yüz yetmiş sekiz ile Tokat, beş bin beş yüz altmış beş ile Çorum, beş bin yüz doksan bir ile Sakarya, dört bin yüz seksen iki ile Manisa ve üç bin dokuz yüz doksan altı Yozgatlı ile Eskişehir şeklinde sürüyor. Göç İdaresi Başkanlığı tarafından Eylül iki bin yirmi beşte açıklanan verilere göre Yozgat'ta bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı üç bin dokuz yüz altmış ikidir. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. Sıralı Ankara ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.